Cinsiyetçilik yapmak istemiyorum ama erkekleri de biliyoruz. O yüzden.
Yürü kız, yürü, bu kanalda her şeyi söyleyebilirsin.
O yüzden.
Merve Turizm Yolcuları. Bugün Viyana'ya gidiyoruz. Cuma, cumartesi, pazar akşamı döneceğiz. Viyana'da çok sevdiğim, en yakın arkadaşlarımdan biri olan Meltem. Onun yanına ben Dominik'e gittiğimde o oraya taşındı. Sonra işte hiç benim iznimle onun Türkiye gelişi falan denkleşmedi. Bayağıdır görüşmüyoruz. Böyle bir cumaya, cumartesi, pazarla birleştirip Viyana çıkarması yapmaya karar verdim. Hiç de gitmemiştim Viyana'ya. İlk kez gideceğim. Hem de onu göreceğim. İkisi bir arada. Onu da çok özlemiştim. Çok güzel olacak. Sabiha Gökçen'e sabah kalktık. Bu sefer benzin almadım ama bak. <laughs> Benzinim bitiyor. Geldik, arabayı park ettik. Şansıma hiç şey yoktu burada. Sıra yoktu. Direkt fırt diye geçtim. Erkenden geldim. Saat şu an kaç? sekiz on üç.
Evet.
Buranın da hiç sevmiyorum. Burası, ben daha önce hiç dış hatlarda Sabiha Gökçen'den uçmamıştım. Geçen hafta Moskova'ya gittiğimizde ilk kez buradan uçtum ve şoka girdim. Şey gibi burası, otogar gibi, çok kötü. dokuz buçukta boarding başlıyorsa dokuz buçuğa kadar buradan beni kimse <laughs> kaldıramaz. Uçaktan indim. Uçak e, yolculuğu iyi geçti. Valizimi aldım. Pasaporttan geçtim. Oralarda hızlıydı. Şimdi bir trene bindim. Bu tren havaalanından metro istasyon şehre doğru gidiyor. on beş dakikalık sürüyor galiba yol. Orada beni Meltem alacak. Onunla birlikte tekrar başka bir metroya binip e, önce herhalde ona gideriz. Eşyalarımı falan bırakırım. Ondan sonra hiçbir şey göremedim nereye. Sonra herhalde dışarı çıkarız. Plan yapmadım. Her şeyi tamamen ona bıraktım.
Meltem, hoş geldin.
Hoş bulduk şimdi.
Bugün ilk günümüz.
Evet. Oh.
Ee, gezmeye daha yeni başlıyoruz. Diğer videolarda mı denir, ne denir? Daha dahasını göreceksiniz.
Bir şey söyleyeceğim.
Kameraya alışık değilim.
<laughs> Alışık olmadığı hali buysa ben şu an şoktayım. Çünkü biz bunu prova yapmadık. Birden konuştu ve hiç böyle biri değildir normal.
<laughs> YouTube için yaratılmış.
Meltem'in evinde çok güzel berileri var, biliyor musun? Blueberry. Yani utanmadan bütün kabın <laughs> yarısını ye.
Sana feda olsun.
Bilmiyordum. Ay canım benim. Şeyde Viyana'da ünlüymüş e, beriler. Bilmiyorduk. E, Meltem'in sevgilisi, yani ne, nasıl konuşuyor?
Nişanlısı.
Nişanlısıyla tanıştım. Dominik adı. Onu da göstereceğim size. I'm just introducing you right now on the screen.
Kolay gelsin.
Okay. <laughs> Say something and you can see yourself by...
Ah, I can see myself. Hi, how's it going, Dominic? Merhaba.
Dominik'e dedim ki ekranda olmak istemiyorsan söyle, ben şey yaparım falan. Ben de YouTube için yaratılmışım dedi. İyi tamam kardeşim dedi.
Turist guide'ımız olacak.
Aynen, bugün kendisi turist guide'ımız olacak.
Kendisi buralı, orada doğup büyümüş. Ondan sonra aslında
Bu over detay veriyorum şu anda. Şimdi şey, nereye gidiyoruz şu anda?
Şu an Karlskirche'ye gidiyoruz.
Evet.
Ee, ünlü bir ne denir? Kilisesi, meydanı. Oraları göreceğiz. Birinci bölgede.
Sonra
Ee, Viyana yirmi üç bölgeden oluşuyor.
Hmm.
Biz birinci bölgeye gidiyoruz. Birinci bölge Old Town, yani e, bütün tarihi şeylerin, turistik yerlerin olduğu yer.
Hı hı. Hı hı.
Oradan başlayarak zaten her yere yürüyeceğiz.
Hadi bakalım. Heyecanlıyım. Şurası bir e, mimarlık şey, üniversitenin mimarlık bölümüymüş. Teknik üniversitenin. Ve buraya gelen insanların o ilk yılda o yaptığı klişe şey şuraya oturup çizmek oluyormuş herhalde assignment olarak. Böyle bir kiliseymiş. Bakalım şimdi nasıl. Hava da bizim şansımıza bence iyi. Çok güneş yok. Gezmesi kolay. Şu taraf yeni, şu taraf eski, zaten renginden anlayabilirsiniz. Bu renove edilmiş tarafı, bu edilmemiş tarafı.
It's organized by the Catholic Church, actually.
Evet, duydunuz. Burger King'in yanında da hiç olmadı bu. Ama sanat şehri olduğu için. Katedrale geldik. Meltem dedi ki katedralin içi çok aşırı gotik, bohem, karartıcıymış. Merak ettim. Oha. Aa şey gibi bu. Tamam. İspanya'daki ya da köy, evet oradaki gibi. Aa gerçekten çok kasvetli. Yani Kont Dracula yaşıyor gibi içinde.
Kulelerinden birinde bin dokuz yüz elli, yani düşün ne kadar yakın tarih, bir bekçi tutmuşlar.
Haha.
Ottoman Empire gelirse diye.
Saçmalama. Şok. Bilmiyorum buradan nasıl gözüküyor ama inanılmaz etkileyici. Ya içeri girerken oha diye bağırdım yani hayvan gibi. Şey gibi, Kont Orlok'un evi gibi. Arkadaşlar burada hatta bazı Avrupa ülkelerinin çoğunda yani böyle yoldan su içebiliyorsunuz. Trink Wasser yazıyor. Yani drink water olduğunu düşünüyorum. <laughs> Soğuk mu? Alplerden geldiği söyleniyor buradaki çeşme suyunun. Bilmiyorum, Meltem söyledi, yalancıysa da o yalancı. Ben normal şunu aldım. Traditional olanını alayım dedim. Ondan sonra o da diyor ki bana şunu Topfenstrudel'i al diyor. Çünkü o daha fluffy, daha böyle cheesecake gibi bir şeymiş. Sonra ben tamam sen bunu al, ben bunu <laughs> alayım. Burada sıkıntı şu, şey açmıyorlar, klima açmıyorlar bütün Avrupa Birliği'nde ve burası pilot bölge mi seçilmiş ne? Doğa koruma muhabbetinden dolayı toplu taşımalarda ya da böyle yerlerde klima yok ve yanıyorsunuz. Ama içerisinin dışarıdan daha böyle bir historik gözüktüğü için içeride oturmaya karar verdik. Her yerde burada böyle bir Mozartlar falan filan görebiliyorsunuz. Böyle bir yer. Bu da tatlış, cute çift. Klasik Apple strudel'ımız burada. Onun söylediği o peynirli daha fluffy olanından.
Such a salesperson.
It's good. Really good.
See?
But I will try this now.
More into apple, then you will like it more. But I'm not a very apple.
Yeah.
Hmm. Benimkinde elmalar parça parça. Onunkisinde böyle bir fluffy gerçekten. Daha güzel onunkisi. This is really better.
Yeah, see?
<laughs> Yeah, okay.
See?
Kabul ediyorum.
The verdict.
This one in Kaiserschmarrn.
Burası e, ünlü bir otelmiş. Burada buranın ünlü bir oteliymiş. Zaten belli oluyor böyle olduğu. Hoş değil. Gidiyorum. İşte en sevdiğim ekmek ve yağ kısmı. Yani sadece bununla doyabilirim. I can, you know, just make myself full just with the bread and the butter.
I was already like, uh, if I should.
<laughs> Go for it. Arkadaşlar, orijinal şnitzel'i ilk defa huzurlarınızda kendi yerine deneyeceğim. Burada biliyorsunuz patates, yani yanına söylüyorsunuz, patatesler şey yapılıyor ve bu da burada işte ünlü biralardan biri. Lezzetli bence bayağı. Şu da wild garlic, yani yaban e, sarımsak, yabani sarımsaklı krem peynirmiş.
Yabani sarımsak.
Başlangıç olarak güzel bir alışveriş. Neydi buranın adı? Şu
Çok iyiyim.
Lahutta.
Çok iyiyim.
Gastoz.
Çok iyiyim.
Çok mu iyi?
Sen, sen çok iyiyim.
Lahutta.
Sen, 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 sen çok güzel.
Çok çok güzel.
Deniyorum. Tabii ki tripodumu getirmedim. Limonumuzu sıkalım önce. Bunu domuz etiyle yapıyorlar. Normal chicken'la yapıyorlar. Bir de inek dana etiyle yapıyorlar. Buzağı pardon. Ha, burada buzağı. Şu da reçellisini de dene dedim Meltem. Onu deniyorum. Yakışıyor. Patates salatası da güzel. Cooked well because of the thickness.
Because more is better. <laughs> No way.
Mm. Yeah.
Earlier than twenty.
Same. Too late, right?
Genelde midem bulanıyor.
Love it.
Şey, ben kekik falan döküp bir şeyler yapıp geliyor bana.
Ha. Kam-
Ben atıyorum yersem benimkini sarı.
Günaydın bin beş yüz yetmiş dört takipçim. Viyana'da ikinci günden online'ız. Bugün Girl Day, Girl Night planlamış Meltem bizim için. Önce bir kahve içeceğiz. Ondan sonra burada Gustav Klimt'in The Kiss'in orijinal tablosu var. Belvedere miydi? Nasıl?
Belveder.
Belveder <laughs> Müzesi'nde. Oraya gideceğiz, onu göreceğiz. Sonra bilmiyorum neler yapacağız. Hadi bakalım, vamos. Bugün hava sıcak. Dünden bayağı sıcak galiba anladığım kadarıyla. Dün akşam arkadaşlar çok rahat yatıyorum, uyuyorum. Saat dört beş gibi sabah bir bu iPhone'un herkeste olan klasik alarm sesi var ya. Ay biri ya komşulardan biri alarmını açık bırakmış ve o hal herkes uyandı.
O çalmaya başladı. Ve bir saat falan çaldı.
Asla, o da nasıl bir alarmdı yani?
Yani ben duyuyorum, sen nasıl duymuyor olabilirsin?
Gerçekten öyle.
Nasıl bir uyku?
Herkes, bütün Viyana ayaktaydık dün akşam, <laughs> biliyor musun?
Camlar açık uyuduğumuz için, yani yaz sebebiyle, normalde hani camlar kapalı olsa muhtemelen duymazdık ama
Şuradan gidiyoruz değil mi? Ha evet. Evet gerçekten sağ olsun saat dört gibi hepimiz ayağa dikti yani.
hepimiz ezana kalkmışız gibi.
<laughs> Sacher Torte. Yani şu kekin adı. Burada meşhur keklerden biri gelmişken deneyeyim dedim. Sacher Torte güzel bir şey değil.
Bizim kek anlayışımıza uymuyor bence.
Yani güzel değil. <laughs> Bizim kek anlayışımız güzel.
Benim bir çikolatalı bek e, çikolatalı kekten beklentim hani fluffy olması, çikolataysa içinden bir şey aksın isterim falan.
Fluffy olması. Bu böyle nasıl biliyor musun? Kabarmamış, kötü yapılmış bir kek gibi.
Ama yiyeceksin gelmişken. En güzel dün Dominik'in yediği o şeyli Toffenstrudel.
Toffenstrudel.
En güzeli oydu. Bana yalvardı ama onu al diye. Ben onu dinlemedim. Yine de orijinalini yedim. Hı, gitmeden bir kez daha yeriz. Şimdi bu neydi Meltem ya? İmparatorun Kışlık Sarayı mıydı?
Kış, aa renovasyondayım.
Aa, ah gördün mü işte saray. Renovasyonda olduğu için beni görüyorsunuz.
Ama orijinaline uygun yapmışlar şey.
Oraya görmenin bir manası yok.
<laughs>
<laughs> Şey diyorsun, hayal et diyorsun, aynı böyle.
Fotoğraflarına bakar.
<laughs>
Ee, İmparatorun küçük olmasını istemiş. Kolay ısınsın diye.
Doğru bu arada. Haklı bir sebep. Spekülasyonları biliyorsunuzdur. Kimi diyor ki The Kiss aslında bir zorbalık, yani orada kadın onu istememesine rağmen adam onu zorla öpüyor diyor tabloda.
Bir romantik.
Hayır, romantik değil aslında, böyle şey hani tacize varacak bir zorlamayla öpüyor diyor.
Evet, zorlama. Aynen.
Bir de diyor ki hayır, kadının öyle durması romantiklik falan.
Siz anlayın.
Ee, onu temsil ediyor falan diyor. Ben bu zorlama kısmını duyduğumdan beri diğer türlü görememeye başladım.
Evet, doğru. Öyle şeyler okuduğumda çok etkileniyorum ben de.
Evet.
Çünkü az çok hani cinsiyetçilik yapmak istemiyorum ama erkekleri de biliyoruz. <laughs> O yüzden o yüzden bir kere böyle şeyler duyduğumda hani ona ansi yapamıyorum.
<laughs> Yürü kız, yürü, bu kanalda her şeyi söyleyebilirsin. <laughs> Allah belanı versin Gustav.
<laughs>
Ben geleceğim şeyin önüne tablo.
Çünkü olabilir gibi geliyor. Hani olamayacak, yok ya o kadar da değildir dediğim bir şey duymuyorum.
Ben... Değil, gayet o kadar da olabilir.
O kadar da olabilir.
Aynen.
Aynen. O yüzden
Şey yapıyorum, tablonun önüne gelip Allah belanı versin <laughs> diyorum. Diyormuşuz yani. Gustav Klimt, burada da yattığın yerde andık.
senin için rahatsa.
Ay senin için rahatsa kardeşim, bizim zaten rahat.
<laughs>
Gerçek gold, altın, e, gümüş ve platin kullanmış. Ben de diyorum ki bu sarılar niye güzelce parlıyor? Bir şey söyleyeceğim. Şu benim çok dikkatimi çekti. Ben tanımıyorum bu kişiyi ama bak çok detaylı bir tablo. Şurada zoom yapacağım size. Akvaryumun üstündeki pencerenin yansıması ne kadar güzel çizmiş. Ve şunların falan tonları çok iyi çizilmiş. Knap. Cahilliğime ver, tanımıyorum seni ama güzel. Sarmayın buralara bak. İki sanat gösteriyorum size. Biraz içimiz açıldı. Diğer yerler çok karamsardı. Bu bir landscape mesela. Yakınlaşınca hiçbir şey anlaşılmıyor. Ama uzaktan bakınca az çok ağaç, çiçek miçek çizdiğini anlayabiliyorsun. Bu da biraz sanatsal bilgi. Souvenir kısmına geldik. Ee, bu şey altlığı, bardak altlığı. Bunlar ne? Anlamadım bunun ne olduğunu. Vay be kapitalizm. Ha, çok dandik. Bunu asla anlamadım. Şurada böyle çantalar falan var. Çorap var abi. <gasps> Şurada yediğimi düşünsene. Ama defter çok şey ya. Not defteri gibi. Harbi D N R'dakiler daha güzel. Yok, bulamadım bir şey.
Yaban, yok ne yaban, yaban, yabani, yaban,
Yabani sarımsak.
sarımsaklı ee, krem peynir. Dün amuse-bouche olarak getirmişlerdi. Burada yabani sarımsak yetişiyormuş. Çok lezzetliydi. Bu tarz bir şey almak istedim ama Philadelphia falan değil. Daha yerel bir şey almak istedim. Markete geldik. Bir de blueberry aldım çünkü demiştim blueberry'ler çok güzel diye. Bu yabani sarımsaklı tereyağı. En kötü bunu alacağım. Bir de bu sabah e, bir ekmek yedik sarımsaklı. O da çok güzeldi. Sarımsak da iyiler.
Şurada onların çok meşhur bir şey var. Yumurta salatası.
Hmm. Bu sizin şey ekmeği de göstersene. Sabah yediğimiz garlicli ekmeği.
Ee, onun varyasyonları şunlar.
Hani çözüldüğünde bozulmazsa bir şey olmaz. Zaten yumuşak değil mi şu anda o?
Evet.
Tamam okey, alalım ondan da. Ya sarımsağa doyduk yani. <laughs> Bunlar vegan bir şeyler mi?
Mozart çikolataları burada da var.
Mozart çikolatasıymış bunlar ama tadı kötü diyor Meltem. O yüzden ona güveniyorum ve almıyorum. Şimdi şeye gidiyoruz. Hmm, belediye binasına mıydı?
Hı hı.
Şu karşıdaki de.
E, hatta şu meşhur Viyana Christmas Market'ı TikTok'larda şeyde gördün.
Ha, oradaymış.
Hep oranın önünde yapılıyor. Tabii şu an süslü değil ama yine de ihtişamlı bir bina.
Ben Meltem'e dedim ki acaba dedim hani Christmas zamanı mı buraya gel? Çünkü Viyana'nın Christmas marketi bilmiyorum, bilenler bilir belki. Çok ünlü benim bildiğim kadarıyla, böyle en büyükleri falan burada. Hani acaba o zaman mı gelmek lazım diye dedim ama o zaman da çok aşırı soğuk oluyor. Anlatsana birazcık, dur ben seni çekeyim birazcık sen anlat.
E, oldukça güzel değil diyemem çünkü gerçekten çok hem kalabalık cıvıl cıvıl oluyor hem her yer böyle ışıklı oluyor, artık günler kısalmış oluyor vesaire. İnsanların sosyal aktivitesi bu oluyor.
Hı hı.
Ama hava gerçekten Aralık ayında en soğuk oldu aylar diyebilirim. Yani inanılmaz bir rüzgar oluyor. Ee, Christmas marketler de hep böyle açık alan, yani tamamen açık, her yeri açık oluyor.
Haha.
Tabii biz ne bileyim biz yapsak onu dedim Merve. Kesin bir U F O koyardık, ısıtıcı koyardık vesaire.
Bir ısıtıcı. Aynen.
Burada öyle bir şey de olmadığı için hani maksimum durabileceğin bir, bir buçuk saat içlik falan giyiyorsun onda da şahsen. <laughs> Benim için.
İçlik giyinip de bir etkinlikten nasıl keyif alabilirim bilmiyorum. Geçelim mi duralım mı?
Geçelim bence, yetişiriz.
Tamam.
Evet yani çok kat kat marul gibi giyiniyorsun.
<laughs>
Öyle diyeyim, bayağı marul gibi.
Ama yine de ben hiç Christmas market görmediğim için bir yerde görmek lazım.
Evet. Hiç görmemiş birisi için güzel bir deneyim.
Evet, olabilir.
Yeah.
I love it. Thank you.
But I, I like her.
Evet, aynen. Ben, ben bunlara da okeyim bu arada. Evet, aynen öyle. Almak başka bir şey. Lüks almak başka bir şey.
Arkadaşlar bir gezimizin daha sonuna geldik. Havaalanındayım. Bir otuz dakika rötar yaptı uçağımız. Ben de gitmeden son kez Schnitzel ve Topfenstrudel yiyeyim dedim. Bu arada Schnitzel güzel ama şu patates aşırı güzel. Fransa'da yediklerimden daha güzel. Nasıl yaptılar bilmiyorum. Patatesin cinsi güzel bence. Güzel bir gezi oldu. Buradan tekrar Meltem'e, yani Brisas demek İspanyolca, nişanlısı Dominik'e çok teşekkür ediyorum. Misafirperverlikleri için. Viyana güzel. Bir de kışın Christmas market zamanını dediğim gibi görmek lazım. Filarmoni Orkestrası'nı izlemek isterim tabii ama çok zormuş onda yer bulmak. Bir sonrakinde böyle biraz daha etkinlikli bir şekilde gelmek isterim herhalde. Ve mümkünse Mel'le. Güzel bir hafta sonu etkinliği oldu. Bakalım ne kadar ödemişiz. Schnitzel'e yirmi euro, Strudel'e yedi kırk, biraya ne kadar? beş elli, otuz iki seksen, bir de küçücük bir şey verdim, tip verdim. Totalde otuz dört kırk dört. Normalde bu kadar pahalı değil ama havaalanında olduğumuz için tabii biraz daha pahalı.